Hepinize merhaba.
Ama şey biz ne diyeceğimi.
Şunları kullansak annem bir şey der mi?
Hayır hayır.
Ha, nasıl yani?
Ha demez yani.
Der ha.
Hayır hayır kullanma. Ay biri arıyor beni.
Arkadaşlar bugün çok meşhur bir ürün olan
Hayır. Elma ve şeftali püresi yemek zorunda kalıyorum. Niye bağırıyorum?
<laughs>
<laughs> Çok bu ne?
Eyvah
Oldu. Tamam evet böyle.
Bunu istiyorum arkadaşlar.
Şunu al.
Böyle bir şey beğendim. Uygun buldum. Arkadaşlar malzemelerimizi gösteririz. Bir tane fırına girebilecek mikrodalgaya atacağız biz de. Borcam. Borcam değil de işte cam bir şey.
İşte borcam.
İşte borcam yani. Borcam.
Hiç komik değil.
Şaka yapmadım zaten.
Kanka.
Malzemelerimiz çikolata, marshmallow ve bisküvit. Şimdi bunları açıyoruz.
Oo.
İnşallah yakmayız bunu ya fırın mikrodalgada.
Yanmaz canım.
Biz bir keresinde Ela ile mikrodalgada çikolata ısıtırken yakmıştık.
Sen yaptın onu.
Hatırlıyor musun onu?
Sen yaptın.
Hiçbir şey elini dokundurmadığı için yakınca da bana kalıyor. Bunu şöyle koysak mı?
<laughs> Ne alakası var?
Şöyle koydum valla. Bayağı iyi.
İnşallah erir kanka. <laughs>
Niye erimesin ya?
Ne bileyim kap böyle löp diye koymuşsun.
Ne yapayım? Rendeleyeyim mi?
Şey yapsak? Tencerede.
Hayır.
Aa, onun adı mikrodalga.
Bu adabı böyle.
Ama şuraya açık kalsın, insanlar görmesin.
Tarifi öyle ya. Olmazdı.
<laughs> Özelim.
<laughs> Neresi?
Ama yine tencere var. Olsun. Belki evinde tencere yoktur, kıskanabilir.
Özelimiz. Aga böyle düşünceli. Şimdi şöyle güzelce dizdim arkadaşlar. Yeni gelin sunumu şeklinde.
Tamam, abartma.
Bayağı iyi. Şimdi marshmallowlarımızı dizeceğiz.
Hadi bakalım.
Sen de şey yap o sırada.
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Sen aynen.
Ben o sırada Elif'i izliyorum.
İzle bakalım. Al bakalım. Hiç sevmiyorum marshmallow.
Pembeyi mi yeseydim?
Ne?
Pembeyi mi yeseydim ya? Şundan.
Beyaz daha güzel. Kalırsa. Arkadaşlar Mimar Selim Bey. Ay, beni gösterecek sandım.
Aa, gel. <laughs> Ne dedim lan? Gel.
Bunu sevmiyormuştu.
Bayılırsın. Gel gel bayılırsın. Gel bir gel. Lütfen yalvarıyorum. Çok güzel. Hayatında yiyeceğin en iyi tat.
Ya da tam mı oldu diyebiliriz. Şöyle arkadaşlar Mimar Selim Bey'in e, marshmallow saldırısının ölen karısına yaptığı özel.
Tamam gel.
Şey karısın, karısında özel.
Anneciğim bir gel.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar sizi mikrodalgaya attım yanlışlıkla.
Gel.
Evet lan. Sanki neye yedirdim sana? Neye yedirdim?
Arkadaşlar bunu mikrodalgaya atıyoruz. Kaç dakika atıyoruz peki bunu?
Ee, bir üç dakika sonra bakalım.
üç dakika mı?
İki buçuk koy o zaman.
Ha tamam.
Tabii bebek ya. Bakın. Bebek.
Ne yapıyorduk ya? Bu ne? Saniye mi dakika mı?
Yeter.
Dakika mı saniye?
Kanka hayır. Ne yaptın?
Çevirdim sadece.
Çevirmeyeceksin.
Tam iki, iki, iki. Başladı mı?
Tam iki bu.
Ha. Ho! Arkadaşlar. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Hayır hayır, üstü yanacak biraz böyle.
Tamam yeter bu kadar zaten. Ne?
Kızaracak yani. <laughs> Ay yorgan gibi olmuş. İki. Oha. Ama biraz daha mı ya?
Oha.
Eh, eh. Ay yanık koktu.
Yo iyi baya.
Bence çikolatalar yanmadan alalım.
Evet bence de.
Alalım alalım alalım. Arkadaşlar tadım saati. Şöyle gösterelim.
Evet.
Böyle gelin hanımın şey, muhteşem sunumu.
Ama bir çikolatayı da alttan şey çatalla falan şey yapsana.
Öyle yapacağız zaten de. Ha. Arkada. Ay nasıl ya? Komple.
Komple.
<laughs> Lan. Arkadaşlar böyle bir şey ama tabii hepsini aldım yanlışlıkla. Ne yapacağız?
Bir mide bulandırıcı gibi duruyor ya.
Bir şey biraz yanmış.
Evet marshmallow.
Çatal. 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 Çok heyecanlıyım ya. Ee, bayağı yapışkan.
Çok şey yapmamış gibi.
Yapışkan bir şey bayağı.
Şöyle bakayım. Oy.
Hmm, hmm, yandım.
İm im. Lan.
Hmm, bayağı kötü. Yardım edeyim.
Şu borcumu tutsana bir.
Şunu alsana.
Aa şapırdatıyorsun. Krize girdim. Oha bütünüyle ama. Aldım.
Yanmış.
E dedim. Şu alttan tutalım.
Ne zaman dedin ya? İnşallah yakmayız bunu ya fırın mikrodalgada.
Yanmaz canım.
Bu solaklar için mi yapılmış ya?
Kanka ben...
Evimize niye solaklar için yapılmış bir bardak var? Ya da kendimize baksın diye mi? Ne alaka? Kanka bizim marshmallow yedin mi lan?
Hayır.
Arkadaşlar marshmallow yarısı yok. Çikolata yanmamış. Çikolata çok pişmiş. <laughs> Zaten böyle olması gerekiyor.